Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bulaşık deterjanıyla slime yapmayı deneyeceğim. Bu kez markayı değiştirdim ve Pril kullanacağım arkadaşlar. Bakalım sonuç nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Kullanacağım malzemeler işte şöyle arkadaşlar. Bir su bardağı şeffaf tutkal kullanacağım. Bebe yağı kullanacağım. Önceden hazırladığım boraksı suyu kullanacağım. Bulaşık deterjanı kullanacağım. Ve bir de arkadaşlar bakın özel bir madde kullanacağım. Gerçekten çok özel çünkü bu benim ilk Instagram slime'ımdı. Pembe renkte yapmıştım. Onun slime'ını aldım, başka bir yerde kullandım. Instagram slime'ları beklettiğimiz zaman biliyorsunuz ki dibine slime çöküyor ve üzerine straforlar kalıyor. İşte o slime'ı aldım ve köpüklerini de atmadım. Bu şekilde beklettim arkadaşlar. Şimdi bu slime'ın içine ekleyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Aslında bir yerde slime test videosu diyebiliriz arkadaşlar bu videoya. Çünkü daha önce slime yapımında kullandığımız maddeyi ikinci bir kez başka bir slime'da kullanabilir miyiz? Bunu deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, malzemelerim hazır olduğuna göre artık yapımına başlayabilirim. Kameramı şöyle bir çevireceğim, yakınlaştıracağım. Ve su bazlı şeffaf tutkalımı kabımın içine boşaltarak slime yapımına başlıyorum. Yine boya kullanmayacağım arkadaşlar. Deterjanın rengi ve köpüklerin rengiyle bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak, onu merak ediyorum. Ve şimdi de bebe yağı ekleyeceğim. Bu üç malzemeyi bir karıştıralım. Evet, artık boraks suyumu ekleyebilirim. Evet, boraks suyu ekler eklemez slime'ım oluşmaya başladı. Arkadaşlar köpüğü eklemesek mi acaba? Çünkü harika bir renk oluştu. Çünkü renk harika görünüyor. Evet, ne anlamış olduk? Butter slime yapmak istiyorsanız Pril kullanabilirsiniz. Bakın tereyağı renginde oldu. Boraks suya ihtiyacı var.
Now, when lights go out, it's a beautiful night here where we
Boraks suya doymayan bir slime yapıyorum.
are. Let's dive, let's make our move tonight and right to the stars.
Evet arkadaşlar, slime'ım oldu.
Let's ride.
Prilli slime ele yapışıyor arkadaşlar. Bunun için bir şey yapmam lazım. Ee, biraz pudra mı eklesem? Yoksa biraz gliserin mi eklesem? Yoksa biraz sıcak su banyosu mu yaptırsam? Evet. Öncelikle sıcak su banyosunu deneyeceğim. Evet arkadaşlar, sıcak su banyosu yaptırıyorum. Her zaman işe yarar. Bakalım şimdi işe yarayacak mı?
Renk çok güzel oldu arkadaşlar. Hiç renk kullanmadık. Pril bulaşık deterjanıyla yaptığım slime'ın rengine bayıldım. Ama onun içine biraz sonra pembe strafor ekleyeceğim. İlk Instagram slime'ım da o benim. Benim için çok önemli. Çünkü onu çok sevmiştiniz. Çok izlenen videolarım arasında arkadaşlar. Gerçekten muhteşem, harika, çok güzel bir slime oldu arkadaşlar. Bakın baloncuk. Tereyağı gibi oldu ya gerçekten. Butter slime yapmak için hiç uğraşmayın arkadaşlar. Pril kullanın. İçine çok az da tıraş köpüğü ekleyin. Birazcık pudra koyun. İşte size butter slime. Evet, bu kadar oynamak yeter. Şimdi ne yapacağım? Pembe köpüklerimi ekleyeceğim. Biraz ayıralım bari arkadaşlar. Şöyle minik bir parçayı koleksiyonum için ayıracağım.
Bakın burada çiğ var.
Ay, Poyraz gelmiş yine.
Hı hı.
Slime kokusunu alınca hemen yanıma koşar. İşte o kişinin adı da Poyraz'dır. Hoş geldin Poyraz'cığım. Nasıl görünüyor slime'ın?
İyi görünüyor.
Beğendin mi? Tamam.
Peki bunun içinde ne var? Boyasız su mu?
Boraksı su var.
Peki bunun içinde ne var?
Bunun içinde Pril var, tutkal var, boraksı su var. Birazcık da bebe yağı var.
Bir de kaya ya.
İşte bu kadar. Başka bir şey yok. Evet, şimdi köpüğümüzü ekliyoruz. Umarım pişman olmam. Çünkü bu hali o kadar güzeldi ki. Bakalım köpüklü nasıl olacak? Eski Instagram slime'ını getir. Yenisini götür.
Ride it easy now, right into the night.
Evet, harika görünüyor arkadaşlar. Renkler birbirine yakıştı.
Let's ride into the morning starlight.
Köpükleri bütün slime'ı ele geçirmesi için iyice yoğurup karıştırmamız gerekiyor.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Eğer daha önceden bir Instagram slime yaptıysanız slime'ı mutlaka eskimiş olacaktır. Çünkü slime'lar çok uzun süre dayanmıyor. Hiç kopmuyor arkadaşlar. Esnetebiliyorsunuz. Evet. Ele yapışma yok. Evet arkadaşlar, Pril bulaşık deterjanı ve eski Instagram slime'ımın köpüklerini kullanarak yaptığım slime böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.